Biz sizler için buradayız. Ama güzel oldu ha. Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen bütün Şanlıurfalı ve Harranlı hemşerilerime selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bildiğiniz gibi göreve geldiğimiz günden bu yana Harran ilçemizde huzuru, vatandaşın refahını en üst seviyeye çıkarabilmek için Harran Belediye'mizin bütün imkanlarını kullanarak gece gündüz demeden çalışmalarımızı hızla devam ettiriyoruz. Bugün de ne dediysek o sloganıyla seçim vaatlerimiz içerisinde verdiğimiz sözleri yerine getirmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Harran ilçemizde bulunan derme çatma, dağınık yerlerde bulunan esnafımızı Harran'ımızda esnafımıza 150 dükkandan oluşan Harran Belediyesi'nin çarşısını hizmete açmış bulunmaktayız. Bugün de Harran'ımızın kültürünü gölgeleyen, Harran'ın surlarını gölgeleyen, Harran'da yol üzerinde bulunan derme çatma dükkanların yıkım işlemini başlattık. Harranlı vatandaşlarımıza öncelikle yeni çarşının hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah Harran'ımızın ekonomisine çok büyük katkıda bulunacak çarşının bütün milletimize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Harran ilçemizde göreve geldiğimiz günden beri hem manav esnafımıza bir semt pazarı kazandırdık. Orada 52 tane Harranlı vatandaşımıza stand yaptık ve hizmete geçirdik. Harran'ımızda, Harran ilçe merkezimizde bulunan büyük 3 tane parkımızı hizmete geçirdik. Harran ilçemizde 2 tane büyük sosyal tesisi Harranlı vatandaşımızın hizmetine geçirdik. Harran ilçemizin kırsalında bulunan vatandaşlarımız için 2021 senesinde 356 kilometre kırsalda ve ilçe merkezinde olmak üzere asfalt çalışmamızı bitirdik ve Harranlı vatandaşlarımızın hizmetine açtık. Harran ilçemizin kırsalında 30 tane mahallemizde 1 milyon metrekare parke taşı döşedik. Harran ilçemizin 50 yıllık problemini ortadan kaldırmak için Harran'ımızın içme suyu şebekesini 4,5 milyon euroya yeniledik. Şu anda çalışması devam ediyor. İnşallah Harranlı vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Harran ilçemizin 2022 yılı dolu dolu geçecek. 2022 yılında Harran'ımızda aşlar Harranlı vatandaşlarımızın evlerinde doğal gazla pişecek. Harranlı vatandaşlarımızın ekonomisine katkı sağlamak için hem yeni dükkanlar açıyoruz, hem esnafımıza teşviklerde bulunuyoruz, hem ağaçlandırma konusunda, yeşil alanlar konusunda, hem yeni hizmet binaları konusunda Harran'ımıza yenilikler yapmaya devam ediyoruz. Harranlı vatandaşlarımızın ve Harran'da yaşayan memurlarımızın, kamu personellerimizin konut ihtiyacını çözebilmek için Harran ilçemizde 150 daireden oluşan yeni belediye lojmanlarının temelini atmak için hazırlıklar içerisindeyiz. Bunu da buradan bütün Harranlı vatandaşlarıma müjdelemek istiyorum. Harran'ımızın tarihini, kültürünü korumak için gece gündüz demeden Harranlı vatandaşlarımızla, belediye personellerimizle, belediyemizin araç ve gereçleriyle bütün gücümüzü Harranlı vatandaşlarımıza seferber ediyoruz. Biz gücümüzü halkımızdan alıyoruz. Biz sizler için buradayız. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun. Ama Ömer şuna. Ama hakikaten çok güzel oldu.
Çarşı oldu mu çıktı ya?
Ha?
Çarşı.